Herkese merhabalar. Güzel Diyarbakır lezzetlerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Diyarbakır'ın sokak lezzetleri gece serimizden Paçacı Mehmet Usta'nın yanına geldik.
Paçacı Mehmet Ustamız bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri Türkiye'nin hatta dünyanın çeşitli yerlerinde bu işi yapmış. En sonunda da Diyarbakır'a kendisi böyle bir mekan açmış.
E, gece serisi tabii. E, gece ne yenir? Tabii ki de paça yenir. O yüzden biz de e, Mehmet Usta'yı tercih ettik. Bu gece dedik Mehmet Usta'da güzel bir paça içelim. Sıcak sıcak.
Hava da soğuk, hava da soğuk.
Evet.
Tam böyle paçalık bir hava.
İçimiz ısınsın. Tabii paça çorbasının yanında mumbar dolması, e, şırdan gibi e, yan lezzetlerimiz de mevcut burada.
İsterseniz gelin bu güzel mekanı ve ustamızı birlikte tanıyalım. Buyurun.
Buyurun.
Mehmet Şefim merhabalar.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ustam buradan geçiyorduk. Çok güzel tatlı bir mekan açmışsınız.
Başım gözüm üstüne gelmişsiniz.
Yani çok ilgimizi de çekti.
Babam saygılar. Teşekkür ederiz.
Bir bakalım dedik neler yapıyorsunuz.
Neler yapıyoruz?
Nasıl başladı ustam? Neler yapıyorsunuz burada?
Ha, çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz.
Ne çeşitler var? Çocukluktan beri.
Evet, yani bulaşıktan başladık. Şimdiye kadar şimdi paçacılık yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu, öyle diyelim. Evet.
Gördüğümüz kadarıyla da çok temiz yapıyorsunuz.
Elimizden gelene kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bunu biz de yiyoruz, biz de içiyoruz.
Tabii, tabii doğrudur.
Ailemiz de geliyor.
Evet.
Bizim ailemiz geldiği zaman herkes de gelebiliyor zaten.
bin dokuz yüz seksen yediden beri ibaresini gördük.
Doğrudur. bin dokuz yüz seksen yedide bu işe başladım. altı yıl bulaşıkta kaldım. Ondan sonra bulaşıktan sonra direkt usta oldum.
Genelde böyle iyi aşçılar, iyi şefler bulaşıktan mı geliyor?
Genellikle evet.
Öyledir değil mi? Yani onu, o işi yapmayan
Öyle diyorlar. Alt. Bulaşıkçılık yapmayan aşçılık yapamaz. Bu herkese evet.
aşçılık yapamaz değil mi? Ustam peki neler var, ne çeşitleriniz var burada? Paça diye geçiyor zaten adı, Paçacı Mehmet Usta.
Bizde lavaya baktıysanız paçacı Mehmet Usta yazıyor.
Evet.
Paçacıda olması gereken paça, bumbar, şırdan, mercimek çorbası.
Her türlü sakatat işi var diyorsunuz.
Başka da olmaması gerekiyor bence.
<laughs> Değil mi? Şırdan da var, onu da yapıyorsunuz.
Evet. Şırdan vallahi mecburiyetten yapıyoruz. Sosyal medya sağ olsun. Yoksa Diyarbakır'a özgü bir şey değil.
Sosyal medya zaten çok popüler oldu bu aralar.
Evet.
Aynen. Adana'ya özgü değil mi? Öyle mi oluyor? Şırdan genelde Adana'da
Aslen Adana, Akdeniz, Adana, evet.
Ustam kaçta açıyorsunuz, kaçta kapatıyorsunuz mekanı?
Şu an e, öğleden sonra bir gibi açıyoruz. Gece üçe kadar buradayız.
Gece üçe kadar hizmetiniz var.
Evet.
Peki e, evlere servisiniz var mı?
Evlere servisimiz var.
Online olarak getir yemek servis, şey,
Telefonla veya
yemek sepeti.
yemek sepetinden falan.
yemek sepeti onlara yok.
O üyelikler yok.
Yok. Ortak istemiyoruz.
Normal sipariş üzeri.
Ortak istemiyoruz.
<laughs>
Ortak istemiyoruz.
Ustam o zaman bize ne tavsiye ediyorsunuz? Paça içmek istiyoruz.
Karışık paça idealdir.
Karışık paça.
Sarımsaklı tabii.
Karışık dediğiniz içinde neler oluyor? Yani dil var, göz var, beyin, ayak.
Göz, dil, beyin, ayak, yanak. Odur, başka bir şey yok.
Vallahi hayvanın neyi varsa biz alacağız ustam.
Evet, kafa, paça.
Bol kolajen suyu.
Paça zaten ayaktan gelir.
Allah yaratmış, biz hayvanın her yerinde <laughs>
Yine tabii.
Faydalanacağız.
Evet.
faydalanacağız.
Evet, protein alın biraz.
Peki ustam, o zaman biz bir lezzetlere bakarken de
Oturun, ben size bir paça hazırlayayım.
teşekkür ediyoruz ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bu paçanın dilidir. Şu gördüğünüz boğazdır. Gözdür, merceğe alınmış, siyahlık yok. Sadece yağ.
Bu göz de var yani.
Evet. Bu da yanak kısmı, yani sık et dediğimiz bölümdür.
Hmm. Çürük dedikleri nere ustam ya?
Çürük yanaktır.
Yanaktır değil mi çürük dedikleri?
Evet, tabii. Bu da kuzunun beyni.
Kuzu beyin.
Evet, o kadar. Bir de ayak var.
Bunlar da var yani çeşitlerde.
İsteğe göre paça ayağı da veriyoruz. Evet. Şu an karışık bir paça hazırlıyorum. Sarımsak ekliyorum.
Üzerine sarımsak sos da atıyorsunuz.
Evet. Paça suyumuzu ekliyoruz. Kemik suyundan kolajen.
Yani kemik suyundan çok güzel.
Tabii kendi suyu.
Bu kolajen de.
Başka? Tabii.
Oo.
Çorbalarımız geldi. Şimdi ustamızın hazırladığı bu güzel lezzetlerin tadına bakacağız. Fazla soğutmadan isterseniz şey yapalım.
Bir de fokur fokur böyle paça suyu ve sarımsak kokusu geliyor.
Sofra altında.
Dikkat ettiniz mi?
Aynen, şu anda çok güzel buram buram sarımsak kokuyor.
Yani çok güzel kokuyor.
Koku gelsin diye. Bir de şöyle bir hareket var.
He. <laughs>
Gerek yok.
Yani yapıyorlar bunu da.
Yapıyorlar mı?
Paça zaten kokusuyla
<laughs> Tabii.
Ya bak zaten karıştırdığınız gibi
o kendisi bizi çağırıyor.
Aynen.
direkt duman çıkıyor böyle.
Evet. O zaman ne yapalım?
Hadi bismillah diyelim.
Bir
Ekmeksiz yiyelim değil mi?
Bir
aynen bir, bir tadına
Ekmeksiz bir
ek, tabii tabii ekmeksiz.
bakalım.
tadına bakalım.
Şimdi tabii bunun içinde ustamız bahsetti. Dil var, e, çürük var, yanak eti dediği,
Yanak var.
Evet. Göz var.
e, göz var,
Bir de beyin var.
Beyin var.
beyin var.
Paçanın kendisi var.
Yani
Var oğlu var yani. Her şey var yani.
Evet.
bakalım şöyle bir tadına.
Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edin, çok sıcak çünkü
Evet.
Çok sıcak ya vallahi.
e, o yüzden
Vallahi ben cesaret edemiyorum.
Ben Oo, sarımsak.
Hmm. Oh çok güzel ya.
Bir de usta acı da atmış.
Harika ya. Aynen.
<laughs> Acı da atmış.
Vallahi inan gece lezzetinin böylesi yok yani.
Harika.
Müthiş acı.
Çok iyi ya.
Ama var ya bu şifa biliyor musunuz? Hani böyle hastalanan, ustamız dedi ya, hastalanan buraya geliyor.
Yani zaten tabii.
Hemen iyi içiyor, iyileşiyor yani.
Zaten genelde eklem ağrısı falan olanlar gelirler yani.
Aynen.
Bir de videoda da gördünüz, ustamızın mutfağı tertemiz. Etleri yapmadan önce, bu sakatatı yapmadan önce bir havuzu var. Havuzda koyuyor etleri. Tertemiz, bir günden fazla bekletiyor orada.
Aynen. O pis su.
Aynen, gerçekten çok temiz. Çok
Aynen.
Tertemiz.
titiz bir ustamız. Her aşamasında böyle.
Hiç böyle sakatat kokusu alıyor musunuz ya?
Alıyorum alıyorum. Güzel.
Yok yok yok, yok. O yok yani.
Ha?
Yok, ağır, ağır,
Ağır değil
Ha
kesinlikle ağır bir koku yok.
yani.
şey olan yok, sakatat kötü bir koku yok.
Ha.
Ama tamamen ve güzel o paçanın su, su kokusunu alıyor.
Evet, bu şeyi de gösteriyor.
Harika.
Çok taze.
Tabii.
Yani yeni kesilmiş, hemen hemen
Aynen.
Ben dile bayılıyorum ama ustam o kadar malzeme bol atmış ki yani dili bunun içinde bulmam mümkün değil gibi.
bakalım. Evet. Aynen.
Ama ben dili nerede olsa tanırım ya.
Ya ben ben dayanamayacağım, buna bir ekmek bandıracağım.
Şurada bir göz yakaladım. <laughs> Senin gözün mü?
Vallahi ben biraz göz <laughs> yemiyorum.
<laughs> Bir göz var burada. Bu yemekte bir göz var.
Diyarbakır ekmeğiyle beraber çok güzel oluyor ya.
Aynen.
Pide ekmeği şahane.
Hmm.
Çok yakışmış. Yakışıyor daha doğrusu.
Harika.
Gerçi paça çok güzel. Somun ekmekle de gider.
Hı. Ama böyle yan ürünler de var. Süs biberi, limon, maydanoz, domates, turşu.
Turşu aynen.
Özellikle şu turşuya dikkat çekmek istiyorum. Yani ben daha önce hiçbir işletmede, bayanların işlettiği dahil hiçbir işletmede,
Kendi
<laughs> Kafaya taktı bayanlar.
<laughs> oradan bağla, oradan bağla.
neyse ben hiçbir işletmede işletmenin kendi turşusunu yaptığını görmemiştim. Ama çok mutlu oldum. Şimdi bir turşunun da tadına bakalım. Değil mi?
Ustamız turşuyu özel kendi elleriyle yapıyor. Bence bu güzel bir başarı.
Bizim kıta dediğimiz
Zaten mutfakta var.
Şöyle bir alalım.
batıda acur denen
Hmm.
Ya bir de şöyle hani
çok güzel.
Güzel.
şeffaf ustamızın mutfağı açtı bize.
En önemlisi o.
Yani normalde kimse bunu açmaz.
Şeffaf bir şekilde.
Özellikle böyle hassas yemeklerin olduğu yerde.
Kimse demeyelim de canım.
Aynen.
Yani diğer şeyler olur. Ama yani büyük bir
Yani biz hı,
Ya böyle bir hassas
cesaret ister.
aynen.
Ha, evet.
yemeğin olduğu zaman hani mutfak açmak da büyük bir şey.
Kolay kolay
Güzel yani.
Evet, aynen, aynen.
açmazlar yani. He.
Güzel bir olgu.
Tertemiz. Hijyen çok iyi burada. Buna çorba demek şey olabilir mi ya?
Evet.
Bu yemek aslında. Bu bir öğün gibi.
Aynen.
Zaten biz yemek olarak görüyoruz. Yani ben şahsen bunu, çünkü ciddi bir iş böyle.
Bu yemek aslında.
Şimdi çorba da gerçi ciddi bir iş.
Ya et var içinde,
Şimdi
He.
sakatat var.
ama
Çorba
Ya çorba
buna
aynen.
tok karnına da olsa içebilirsin.
evet.
Ama bu bir yemek yani aslında.
Tabii tabii bu bir yemek.
Bu bir yemek yani.
Tamamen bir yemek.
Tabii tabii kesinlikle ben de
Bu bir yemek.
Hani
katılıyorum. Zaten bu yani öyle basit bir kereden yapılmış bir şey değil. Birçok aşaması var, ustamız söyledi.
Harika.
emek istiyor ya bu.
Ya usta özellikle e, yaparken, hazırlarken onu gördük. Eliyle eti didiyor. Yani bu da hani o etin ne kadar yumuşak olduğunu, Ya da dana olmadığını öyle diyelim.
Evet, kuzu.
Yani o etin dana olmadığını aslında ispatlıyor.
Evet. Bir şey soracağım ya size. Normalde paça suyuna, yani bu paça yemeğine limon dökülüyor mu?
Yani sakatat ürünlerine genelde hani o ya işte aynen bizim Güneydoğu'da sakatat biz yani biraz alışmışız buna.
Çünkü genelde dökenler var. Mesela Adana taraflarından da çok döküyorlar da.
Aynen aynen.
Dolayısıyla biz böyle direkt limonsuz da hafifletmeye ihtiyaç duymuyoruz.
Çünkü sarımsak falan içine giriyor hani bazı baharatlar. Limon belki biraz daha böyle hani o acıyı indirebilir diye.
Yani aynen. Bir de ya şimdi o kadar temiz yıkamış yapmışlar ki inan limona falan hani o ağırlığı kırmaya gerek yok yani. Kırılacak bir şey yok yani.
Ee, şunu eklemek istiyorum. Ana malzeme o kadar iyi ki, o kadar güzel ki limon da bir şey değişti yani bir lezzet, bir farklılık katabilir.
Evet.
Aslında denenebilir.
Evet.
Aynen.
Evet.
E deneyelim o zaman, şu kaşığa bir
Ben de onu diyeceğim.
Evet, aynen
limon dökelim.
Bir, bir kaşığa bir deneyelim.
kaşığa yani gene gene
Şöyle kaşığa dökelim.
Güzel oldu ama.
tam bana göre bir şey değilmiş.
Sakatat.
Onu anladım.
Yani, yani ben de çok şey yapamadım ama ya biz direkt böyle hayvanın
Evet. Yine de fena değil.
Aynen.
kokusu gelecek yani. <laughs>
<laughs>
E ne yapalım?
Söyle söyle. Söyle ya, rahat konuş.
Bu masa bize fazla temiz geldi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bu kadar temiz paçaya alışkın değiliz.
Ama mesela şöyle, dikenli olanlar yanaktır. Diken, dikenli ya böyle.
Çürük. Hmm. Göz hangisi? Ben gözü göremedim de.
Gözü ben yedim beyaz.
Yok, burada hangisi var?
Ee, o değil, o beyindir.
Şu mudur?
Sen gözü gömmüşsün.
Allah Allah.
Göz gitmiş.
Hmm, diyecek sana vereyim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Sen yanlışlıkla yemişsin gözü. <laughs>
Ustamız güzel söyledi. Gözün etrafındaki yağ almış. O yüzden rahat rahat yiyebiliriz.
Ya gerçekten acısı, tadı, tuzu.
Aynen.
<clears throat> Tam öyle diyecektim, acı boğazımı yaktı.
<laughs>
<laughs> Tam diyecektim acısı, tadı, tuzu harika da. Biraz acısı sağlam ama abi.
Hı hı.
Bu arada acı ev yapımı biberden yapılıyor. Onu da söylemiş olalım.
Doğal bir ürün, güzel.
Ya bence bu lezzet bu videoya sığmaz.
Evet.
O yüzden biz ne yapalım?
Aynen.
Videoyu sonlandıralım. Bu güzel mekanın tadını çıkaralım. Siz bu arada kanalımıza abone olmayı.
Yorum yapmayı.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.